Selamlar herkese, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ve şu anda bir sürü iş beni bekliyor. Kış hazırlıkları demiştik daha önceki videolarımızda ve kış için bazı sebzeler ile girmek istedik kışa. Bunlarla başladık. Şu anda pazıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Küçük fidelerim oluştu ve bunları şimdi büyük saksıya aktarma vakti geldi diyorum. Buradaki saksıda domatesim var. Domatesim artık fazla sebze vermiyor. Şu anda sizlerle birlikte son domatesimi hasat ediyorum arkadaşlar. Burada bir tane yeşil var. Bu da turşuluk olabilir ya da karanlık bir ortamda gazeteye sararak kızarmasına da sebep olabilirim. Bakalım artık nasıl tüketmek nasip olacak. Evet, mis gibi kokuyorlar ve veda ediyorum sevgili domates. Evet arkadaşlar, bu toprağımız bayağı bir mineraller kaybetti domatesden dolayı. Onun için daha önceki saksılarımda da yaptığım gibi bu toprağıma da biraz doğal gübre ekleyeceğim ki yeni sebzelere bolca güç olsun. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımda bayağı bir hareketlilik oldu şu son dönemlerde. Kanalıma yeni abone olan bütün arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada pazılarımız var. Onları hemen alalım. Şöyle. Açalım. Burada hop düşme.
Böyle ayıralım ki birbirlerinden uzak olsunlar. İki tane çıkmış çünkü burada. Daha böyle geniş geniş, rahat bir şekilde büyüyebilsinler. Evet, gördüğünüz gibi kök salmış. Buraya da ona güzelce bir yer açalım. Evet, bu anı çok seviyorum arkadaşlar. Ve gerçekten çok heyecanlanıyorum. Biraz tohumların fidelendiğini görmek inanılmaz sevindiriyor beni. Havuçlarım da bayağı böyle fidelendi. Uzun sürdü biraz onlarda. Bayağı bir her gün onlara baka baka böyle acaba olacaklar mı diye olduktan sonraki sevincimi anlatamam. Az sonra gösteririm zaten onları da sizlere. Evet arkadaşlar, fideleri, yani küçük saksılarda olan fideleri büyük saksıya aktardım. Ve daha önce de dış kısma, balkonun dış kısmına bakan saksıya pazı ekmiştim. Şimdi onların da burada büyümesini istiyorum. Çünkü önümüz malum sonbahar. Sonbaharda Almanya'da bolca yağmur yağıyor ve ben pazılarımın sağlam kalmasını istiyorum tabii ki. Onun için buradaki pazılarımı da oraya aktaracağım ki pazılarımı koruyabileyim. Saksılarda daha bir korunaklı olabiliyorlar. Oradan oraya taşıyabildiğim için. Evet, bunları da aldım. Burada da bayağı güzel geliştiler. Görüyorsunuz. Muhteşem oldular. Ve saksıma aktarıyorum. Gördüğünüz üzere burada da iki tane çıkmış. Evet arkadaşlar, belki bu yeşillikler çok büyümeyecek ya çok fazla olmayacak ama az da olsa yani kendi yaptığım bir şeyi görmek, onların büyüdüğünü görmek zaten yetiyor bize. İlerisi için bir deneyim kazanmış oluyorum. Motivasyon oluyor açıkçası bana.
Ve bunları paylaşmak da, sizinle paylaşmak da tabii ki beni motive ediyor. Evet arkadaşlar, şu anda burada birkaç yerim daha var. O yerleri de doldurmak istiyorum. Onun için şimdi direkt birkaç tane tohum buralara aktaracağım. Aynı bu şekilde ıspanakları da aktardıktan sonra daha çok yerin olduğunu fark ettim. Tohumlar ekledim aralarına. Ki bol bol ıspanağım da çıksın diye. Pancarda da aynı şeyi yaptım. Evet, bunun can suyunu vermeden arkadaşlar hemen sizlere havuçlarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar, tatlı bir sürprizden sonra burada kuşlarımız bol bol gezinmekte. Onlara da bir göz attıktan sonra havuçlarımla şu anda karşınızdayım diyebilirim. Ve gurur duyuyorum, maşallah diyelim onlarla. Daha önceki videomda da hangi yöntemle bunları ektiğimi gördünüz, takip edenler, izleyenler biliyor. İzlemediyseniz aşağıya linkini bırakıyorum videonun. O şekilde de nasıl, hangi yöntemle ektiğimi de görmüş olursunuz izlerseniz. Evet, burada da aynı diğer saksılarımda da fark ettiğim gibi bütün tohumlar yeşermemiş. Onun için tek tek olarak aralarına yine ben tohumlar, havuç tohumları yerleştirdim. Ve tabii ki onları nemli tutuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yeni tohumu bir hafta boyunca nemli tutmak gerçekten çok önemli. Havalarda sıcak gittiği için toprakta olan yeni tohumun kurumaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim pancarıma ve ıspanağıma. Onlara da aynı yöntemle aralarına, bu pancar arkadaşlar, aralarına tohumlar yerleştirdim ve maşallah diyelim, burada görüyorsunuzdur, yeni tohum filizleniyor. Bu da yeni filizlendi. Burada toprakta direkt olarak. Evet. Patlıcanım da burada. <laughs> Patlıcan değil. Ispanağım da burada. Ispanağı da aynı şekilde tohumları aralarına yerleştirdim. Bakalım onlar ne zaman gelecek. Umarım en kısa zamanda bunlar da yeşerir.
Sevgili takipçilerim, izleyenler, elimde gördüğünüz semizotunu da fide haline getirebildik. Çok şükür. İki saksımda olmadılar. Belki havalar çok sıcak gittiği için olmamış olabilir. Bazı arkadaşlarım da bahçe işleriyle çok ilgili oldukları için bilgilere sahipler. Buzdolabına dahi sıcak havalarda küçük saksıları koyuyorlarmış semizotunda. İlk defa duydum. Belki işte göstereyim istiyorsanız. Öyle. Bu saksılara ekmiştim. Eş zamanlı ekmiştim. Bunlarda bir şey yok gördüğünüz gibi. Belki ben de gerçekten buzdolabına koyar. Belki çıkabilir. Deneyeceğim. Onun için ben de önlemimi aldım. Semizotunu başka saksılara da ektim bunlara, küçüklere. Onların çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Ve şimdi bunlara da yeni yer buldum. Bunları da aktarıyoruz arkadaşlar. O yer tabii ki az önce burayı pazıları çıkardığımız yer. Arkadaşlar bu saksımda sadece nane var. Nane çok fazla topraktan mineraller çalmadığı için şu anda buraya herhangi bir gübre eklemeye gerek duymuyorum. Semizotu da aynı şekilde nane gibi kolay büyüyen bir sebze olduğu için yanına ekmeye karar verdim. Böyle şekilde tek tek yer açıyoruz. Evet arkadaşlar, canım pazılar ve canım semizotları sağlıcakla büyüsünler. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bunların gelişimini tabii ki takip edeceğim sizlerle birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.